Why you still looking at me? Why you me? Why you looking at me?
İyi dersler sevgili arkadaşlar. Felsefe Derslerim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte psikoloji birinci ünitemizi işleyeceğiz. Bu dersimiz iki video şeklinde devam edecek. Birinci videomuzda psikolojiyi tanıma, psikolojideki genel kavramlar, psikolojide kullanılan ölçütler, psikolojinin amaçları, bir bilim olarak psikoloji ve psikolojide var olan ekoller üzerine olacak. İkinci videomuzda ise psikolojinin kullandığı yöntem ve teknikleri, psikolojinin alt dallarını ve yine psikolojinin diğer bilimlerle ilişkisini inceleyeceğiz. Psikoloji bilimini tanımakla dersimize başlayalım arkadaşlar. Psikoloji Yunanca ruh anlamına gelen psike ve bilim anlamına gelen loji kavramlarından türetilmiş olsa da aslında konusu ruh değildir. Çünkü psikoloji bir bilimdir. Bilim deney ve gözlemler yapmalıdır. Ruh ise soyuttur. Elle tutulamaz, gözle görülemez. Dolayısıyla ruhla ilgili deney ve gözlem de yapılamaz. Bu yüzden psikolojinin konusu ruh değildir. Psikolojinin tanımı aslında bize psikolojinin konusunu da vermektedir arkadaşlar. Psikoloji organizmanın, yani insan ve hayvanların davranışlarını ve bu davranışların altında yatan nedenleri inceleyen pozitif bir bilimdir. Bu yüzden biz psikolojiyi davranış bilimi olarak tanımlasak da yanlış olmayacaktır arkadaşlar. Psikoloji hayvan davranışlarını da inceler. Çünkü hayvan davranışları insan davranışlarına benzer. Ve biz eğer hayvanların davranışlarını anlarsak insanların davranışlarını da anlamamız kolaylaşabilir. Yine merak ettiğimiz için psikolojide biz hayvan davranışlarını açıklamaya çalışabiliriz ve bazı hayvanların ömürleri çok kısa olduğu için daha kısa zamanda çok sayıda deney yapılabilir ve deneyde geçirilen aşamalarının incelenmesi hayvan davranışları incelemek açısından daha kolay olabilmektedir. İşte bu yüzden psikoloji hayvan davranışlarını da incelemektedir arkadaşlar. Gelelim psikolojinin tanımında bulunan kavramlara. Bu kavramlar bizim için önemli. O yüzden bunları açıklamak zorundayız. Birincisi davranış. Davranış organizmanın, yani insanın veya hayvanın gözlemlenebilen ya da herhangi bir yolla ölçülebilen hareketlerine denir. Davranışları biz 3 kısımda ele alabiliriz arkadaşlar. Birinci kısımda içsel davranışlar, ikinci kısımda dışsal davranışlar ve son olarak psikofizyolojik tepkiler. İçsel davranışlar doğrudan gözlenemeyen Dolaylı olarak gözlenebilen veya ölçülebilen davranışlardır. Örneğin biz zekayı ya da kişideki kaygıyı doğrudan gözleyemeyiz. Bu yüzden ne yapıyoruz? Zeka testleri ve kaygı ölçekleri yapabiliyoruz. Dışsal davranışlar ise doğrudan gözlenebilen veya ölçülebilen davranışlardır. Kişinin ders çalıştığını, koştuğunu, konuştuğunu, bunları doğrudan biz ne yapabiliriz? Gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Bir de psikofizyolojik tepkiler vardır. Bunlar hem zihinsel hem de bedensel süreçlerden kaynaklanan davranışlardır. Örneğin heyecanlanan birinin terlemesi, utanınca yüzün kızarması, sınav stresinden ötürü mide bulantısı ya da mide ağrısı gibi davranışlar psikofizyolojik tepkiler olarak karşımıza çıkmaktadır. Tanımımızda organizma kavramı vardı. Organizma yaşayan her türlü varlığı ifade eder. Organizma farklı organların bir araya gelerek oluşturduğu büyük sisteme denir. Biz psikolojide organizma dediğimizde daha çok insan veya hayvanı aklımıza getirmeliyiz arkadaşlar. Şimdi gelelim psikolojideki ölçütlere. Psikolojide temel olarak iki ölçüt vardır aslında. Bu ölçütler gözlemlenebilme ve ölçülebilme ölçütleridir. Gözlenebilirlik yalnızla çıplak gözle izlemeyi değil, gözün veya başka duyuların yetersiz kaldığı durumlarda bazı teknolojik aygıtlarla da davranışları izlemeyi kapsayan ölçütümüz. Ölçülebilirlik ise sayısal olarak belirlenebilirliği ifade eder. Örneğin zeka testinden alınan puanların sayısal belirtilmesi gibi gözlemlenebilen veya ölçülebilen davranışlar aynı zamanda iletilebilir, tekrarlanabilir ve sağlanabilir, yani denenebilir olması lazım. İletilebilirlik dediğimiz şey bilim insanlarının anlatmak istediğinin herkesçe aynı biçimde anlaşılması veya elde ettiği sonuçları başkalarına makale, kitap, sunum gibi yollarla bildirebilmesidir. Tekrarlanabilirlik ise yapılan çalışmaların başka bilim insanlarınca farklı zamanlarda aynı biçim ve koşullarda yenilendiğinde mümkün olduğu kadar birbirine yakın sonuç ve gözlemler elde edilmesidir. Psikoloji bir bilim olduğu için tekrarlanabilir olması şarttır. Sağlanabilirlik ise Bilimsel araştırma sonuçlarının doğruluğunun sınanabilmesi veya test edilebilmesidir. Psikolojinin amaçlarına bir bakalım. Temel olarak psikolojinin 4 tane amacı vardır. Betimleme, açıklama, yordama ve kontrol altına alma. Betimleme. Bu aşamada davranışın ne olduğu anlaşılır bir şekilde ortaya konur. Betimleme aşaması aslında problemin tanınma aşamasıdır. Bu aşamadan sonra açıklama aşamasına geçilmektedir. Açıklama ise ne olduğu ortaya konan davranışın anlaşılır hale getirilmesi veya yapılan çözümlemelerden bir senteze ulaşılmasıdır. Yasalar veya kuramlar birer açıklama işidir. Yordama olayı ise davranışın meydana getireceği olayların önceden tahmin edilebilmesi olaydır. Ve son olarak kontrol altına alma ise davranışın istenilen şekilde gerçekleştirebilmesi, değiştirilebilmesi ve şekillendirilebilmesidir. Rehberlik hizmetlerinde önleyici rehberlik aslında kontrol altına alma işidir. Yani bir problem ortaya çıkmadan daha problemin ortaya çıkacağı sonuçları tahmin edip bu sonuçların kontrol altına alınması için çalışmalar yapmaktır diyebiliriz. Bilim olarak psikolojiye bakacak olursak ilk kez Aristoteles tarafından ruh bilgisi anlamında kullanılan psikoloji 19. yüzyıla gelinceye kadar felsefenin içerisinde yer almıştır. Psikolojinin bağımsız bir bilim olarak kabul edilmesi 1879 yılında William Wundt tarafından Almanya'da psikoloji laboratuvarlarının kurulup deneylerin yapılmasıyla başlatılır. Psikoloji felsefeden ayrılıp bağımsız bir bilim olduktan sonra psikolojinin konusu nedir, hangi yöntemi kullanmalıdır gibi sorular sorulmaya başlanmış ve bu sorulara verilen cevaplar farklı ekolleri, yaklaşımları ortaya çıkarmıştır. İlk olarak psikoloji endüstri psikolojisi alanında ortaya çıkmıştır. İşe uygun personel, personele uygun iş mantığıyla hareket edilmeye çalışılmıştır. Psikolojide var olan ekollere yani yaklaşımlara bir göz atalım. İlk ekolümüz yapısalcılık. Psikolojinin kurucusu sayılan William Wundt tarafından ortaya konmuş bir ekoldür. Bu ekole göre psikoloji insan zihninin yapısını incelemelidir. Zihin yapı bakımından algı, düşünme, irade ve bellek gibi ögelerden oluşur. Bilinci oluşturan bu ögeler bütün olarak değil ayrı ayrı incelenmelidir. Yapısalcı ekol İçe bakış yöntemini kullanır. İçe bakış yöntemi kişinin kendi duygularını, düşüncelerini veya iç dünyasını yine kendisinin açıklaması, çalışmasıdır. Diğer bir ekolümüz işlevselcilik. Yapısalcılara karşı çıkarak zihnin ne olduğunun değil, ne işe yaradığının, yani yapıdan ziyade zihnin işlevinin incelemesi gerektiğini savunmuştur. William James ve John Dewey bu akımın önde gelen temsilcileridir. Onlara göre psikoloji zihnin yapısını değil, insan davranışlarında çevreye uyum sürecini ele almalıdır. Diğer bir ekolümüz davranışçılık. Kurucusu Watson, temsilcileri Ivan Pavlov, Thorndike ve Skinner olan bu yaklaşım açısından psikolojinin konusu organizmanın gözlemlenebilen ve ölçülebilen davranışları olmalıdır. Doğuştan getirilen hiçbir davranış ya da özellik yoktur. Davranışlar eğitim ve çevre etkisiyle sonradan oluşur. Duygular ve zihinsel süreçler nesnel bir şekilde incelemediği için psikolojinin konusu olamazlar. Bu yüzden davranışçılık insanın bilinç durumları ile ilgilenmez. Onlar sadece gözlemlenebilir davranışlar üzerinde dururlar. İçe bakış yöntemine karşı çıkarlar. Onlar için psikoloji yöntem olarak deney ve gözlemi kullanmalıdır. Davranışçı psikologlara göre arkadaşlar her davranış dışarıdan gelen bir etki ile oluşur. Onlar için davranış uyarıcılara verilen tepkilerden ibarettir. Davranışı UT formülüyle sembolleştirirler arkadaşlar. Diğer bir ekolümüz psikodinamik veya psikoanalitik yaklaşım. Kurucusu Freud ve temsilcileri Adler ile Jung'tır. İnsan davranışlarını tanımlayabilmek için bireyin geçmiş yaşantılarını yani bilinç altını incelemek gerektiğini savunan davranışçı ekole karşı çıkan bir akımdır. İnsan zihni bilinç, bilinçaltı ve bilinçüstü olarak üç kısımda oluşur. Özellikle Freud davranışın bilinçaltı süreçlerden kaynaklandığını ifade eder. İnsanın doğuştan getirdiği iki temel güdüsü vardır ve bu iki güdü bilinçaltı süreçleri de kontrol eder. İnsan davranışlarını anlamak için bilinç altına inilmesi gerektiğini söyler psikodinamik yaklaşımın savunucuları. Onlara göre bilinçaltına hipnoz, serbest çağrışım ve rüya analizi gibi yöntemler kullanılarak inilmektedir. Freud kişiliği, id, Ego ve süper ego etkileşimiyle açıklar. Adler ise davranışlarımızı aşağılık kompleksinin etkisinde gösterdiğini ifade eder. Bir diğer yaklaşımımız bilişsel yaklaşım ya da bilişsel ekol. Bilişsel yaklaşım insan davranışlarını sadece uyarıcı ve tepki bağı ile açıklayan davranışçılara karşı olarak çıkmıştır. En önemli temsilcisi Piaget'tir. Ona göre organizmanın zihinsel gelişim süreci ele alınmalıdır ve zihnin görevi bilgileri yeniden düzenlemek olmalıdır. Davranışı algılama, hatırlama, akıl yürütme gibi süreçlerle açıklamaya çalışmaktadır. Diğer bir ekolümüz bütüncül yaklaşım ya da Gestalt ekolü. Bu yaklaşımın öncelikli konusu algıdır. Gestaltçılara göre insanlar uyarıcıları bütün ve eksiksiz olarak algılama eğilimdedirler. Bütün parçaların toplamından farklıdır ve daha fazladır. Duyu organlarına gelen uyarıcılar gruplanır, yorumlanır ve örgütlenir. Psikolojik olaylar tekil ögelerin toplamı değil, parçalanmaz birer bütündür. Wertheimer bu bütünlere Gestalt ismini vermiştir. Diğer bir ekolümüz biyolojik yaklaşım. Temsilcisi Mayer'e göre insan davranışları karmaşık sinirsel süreçler ve beyin tarafından yönlendirilir. Bedenin, beynin ve sinir sisteminin çeşitli özellikleri davranış üzerinde etkilidir. Örneğin ergenlik döneminde salgılanan bazı hormonların davranışlarda farklılaşmalara neden olduğunu söylemişlerdir. Bir diğer yaklaşımımız hümanistik yani insancıl yaklaşım. Fenomenolojik yaklaşım olarak da bilinir. Temsilcileri Maslow ve Rogers'tır. İnsanların davranış ve algıları farklı olduğundan içsel yaşantılar ve deneyimler onlar için değerlidir. Davranışların nedeni insanların ihtiyaçlarıdır. Hümanistik yaklaşıma göre çevresel koşullar uygun olduğu takdirde birey gelişimini en üst düzeye çıkarabilecek potansiyele sahiptir. Hümanistik yaklaşımda Maslow insan davranışlarını açıklamak için ihtiyaçlar piramidi ya da ihtiyaçlar hiyerarşisi ortaya koymuştur. Bir davranışın sebebi ihtiyaçlar piramidindeki bir basamak olabiliyor. Bir diğer ekolümüz varoluşçu ekol ya da varoluşçu yaklaşım. Rollo May yaklaşımın temsilcisidir.
Yaşamda anlam bulmayı, acıyı ve ölümü kabullenmeyi, eylemlerin sorumluluğunu üstlenebilmeyi, varoluşun kaygılarını göğüslemeyi, bireyselliği ve irade özgürlüğünü öne çıkaran bir yaklaşımdır. Birey kişiliğini kendi seçimleriyle oluşturur. Yaşamı anlamlı ve yaşamaya değer hale getirmek insanın kişisel sorumluluğudur. Geçmişte yaşanılan veya gelecekte yaşanılacak olan değil, içinde yaşadığımız an önemlidir. İnsan davranışları sınırlanmamalı, denetim altına alınmamalı ve insan özgür bırakılmalıdır. May'e göre olumsuz duyguları engellemek ya da bastırmak yerine bunları kabullenmek gerekmektedir. Bu duygular insan yaşamının doğal bir parçasıdır ve gereklidir. Varoluşçu akımın sloganı Carpe diem, yani anı yaşa. Ne geçmişe ne geleceğe takıl, içinde bulunduğun anı özgürce fakat sorumlu olduğunun da bilinciyle yaşa demektedirler. Diğer bir yaklaşımımız sosyokültürel yaklaşım. Sosyokültürel yaklaşıma göre sosyal ve kültürel çevrenin insan davranışları üzerinde önemli bir etkisi vardır. Sosyokültürel yaklaşım kişilerin davranışlarını incelerken onların ait oldukları kültürü de hesaba katmak gerektiğini ve psikolojik araştırmalarda kültürel farklılıklara da dikkat edilmesi gerektiğini vurgular. Vygotsky'ye göre çocuğun bilişsel gelişiminde sosyal çevrenin önemli bir rolü vardır. Çünkü kazanılan becerilerin, tutumların, öğrenilen fikirlerin, kavramların kaynağı sosyal çevredir. Yani bilişsel gelişimin kaynağı kişisel psikolojik süreçlerden çok insanlar ve kültürler arasındaki etkileşimdir diyerek bugünkü videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi dersler diliyoruz.